Girişimcilik ekonomi için neden önemli? Büyük girişimciler yaşama ve çalışma şeklimizi değiştirme yeteneğine sahiptir. Başarılı oldukları takdirde, inovasyonları yaşam standartlarını iyileştirebilir ve girişimcilik girişimleriyle zenginlik yaratmanın yanı sıra, aynı zamanda istihdam yaratır ve büyüyen bir ekonomiye katkıda bulunurlar. Bu nedenle girişimcilik, sosyal değişimi teşvik etmekten inovasyona kadar birçok nedenden dolayı önemlidir. Girişimciler ekonomik büyümeyi teşvik ediyor. Girişimciler tarafından oluşturulan yeni ürün ve hizmetler, yeni gelişmeyi desteklemesi gereken ilgili işletmeleri veya sektörleri uyararak ekonomik kalkınmayı daha da arttıran basamaklı bir etki yaratabilir. Eğitim ve öğretim enstitüleri, daha iyi ve yüksek ücretli işler sunan yeni bir BT çalışanları sınıfını besledi. Altyapı geliştirme organizasyonları ve hatta gayrimenkul şirketleri, işçilerin istihdamın arttığı şehirlere göç ettikleri için bu büyümeden faydalandı. Benzer şekilde, az gelişmiş ülkelerde gelecekteki kalkınma çabaları güçlü lojistik desteği, sermaye yatırımları ve nitelikli iş gücü gerektirmektedir. Yüksek nitelikli programcıdan inşaat işçisine kadar, girişimcilik ekonominin büyük bir kısmına fayda sağlar. Girişimcilerin yeni ve geliştirilmiş ürünleri, hizmetleri veya teknolojisi, yeni pazarların geliştirilmesini ve yeni bir zenginliğin yaratılmasını sağlar. Ayrıca, artan istihdam ve daha yüksek kazançlar, daha yüksek vergi geliri ve daha yüksek devlet harcamaları şeklinde daha iyi milli gelire katkıda bulunur. Benzersiz mal ve hizmetler sunarak girişimciler geleneklerden kopar ve eski sistem ve teknolojilere bağımlılığı azaltır.
Bu işlerini, üretkenliklerini ve gelirlerini etkileyecektir. Çalışmaya daha fazla zaman ayırmak ekonomik büyümeyi ifade eder. Çalışmaya daha fazla zaman ayırmak ekonomik büyümeyi ifade eder. Akıllı telefon pazarının büyümesi devam ederken, teknolojik girişimciliğin dünya üzerinde derin ve kalıcı bir etkisi olabilir. Dahası, teknolojinin küreselleşmesi, daha az gelişmiş ülkelerdeki girişimcilerin daha zengin ülkelerdeki meslektaşlarıyla aynı araçlara erişebileceği anlamına gelir. Ayrıca daha düşük bir yaşam maliyeti avantajına sahipler. Bu nedenle az gelişmiş bir ülkeden genç bir girişimci gelişmiş bir ülkeden mevcut milyonlarca dolarlık bir ürünle rekabet edebilir. Girişimciler diğer benzer düşüncelerin girişimlerini düzenli olarak beslerler. Önemli çıkarımlar girişimcilik, yalnızca girişimciler için değil, aynı zamanda ilgili işletmeler için de yaşam standartlarını geliştirme ve zenginlik yaratma yeteneğine sahip olduğundan önemlidir. Girişimciler, yeni ve geliştirilmiş ürünlerin yeni pazarların geliştirilmesini sağladığı inovasyonla değişimi yönlendirmeye yardımcı olur. Ekonomi açısından, girişimcilik sayesinde daha yüksek kazançlar, milli gelir ve vergi gelirlerini artırmaya yardımcı olabilir. Girişimciler topluluk projelerine yatırım yapmak ve yerel hayır kurumlarını desteklemek gibi başka şekillerde de katkıda bulunurlar. Paradoksal olarak, çok sayıda girişimci, şiddetli rekabete ve bireyler için kariyer seçimlerinin kaybedilmesine yol açabilir.
Girişimci girişimlerdeki başarının değişkenliği nedeniyle, çok fazla girişimciye sahip olma senaryosu da gelir eşitsizliğine yol açarak vatandaşları daha mutsuz hale getirebilir. Girişimcilik ve ekonomik kalkınma arasındaki ilişki, politika yapıcılar ve işletme sahipleri için anlaşılması önemlidir. Girişimciliğin yararlarını ve dezavantajlarını anlamak, girişimciliğin beslenmesi için olumlu bir ekonomik ve toplumsal etkiye yol açabilecek dengeli bir yaklaşıma izin verir. Bu videoyu izlemek için çok teşekkür ederim.